Küçükken aldırdığım bu kitabın içindeki hiçbir şey boyanmadığını görünce ben de neon boyamaları yapayım dedim. Birkaç tanesi yapılmış da diğerleri yapılmamış mesela. Bakın burada çok tatlı resimler var. Ama bana kahverengi gerektirmeyen resimler lazım. Çünkü kahverengim bitti. İşte. Burada da böyle resimler varmış kız. Ne güzelmiş. Yarım boyam. <gasps> Çok iyi. Bakayım. Bu da çok iyi. Çok güzel boyanmış. Boyanmamış, boyanmamış dedim ama boyanmış. Bakayım. Bu biraz saçma. Bu da biraz saçma. Kötü kötü kötü. Tamam, ben hangisini boyayacağımı karar verdim. Şunu boyayacağım galiba arkadaşlar. Nerede o? Resim. Şu papağanı boyayacağım galiba. Ben bunu arkadaşlar boyayayım. Boyayayım derken part 2 de gelebilir. Bu part. Bu şimdi bu part 1. Burada ne yazıyor bilmiyorum. Kitty okuyorum sadece. Saçma sapan resimler yazmışım küçükken. Sadece şurada bir şey var. Bunu hızlandıracağım. Bazı yerlerini kesip boyayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Süre yetmez. Boyayıp geliyorum. Böyle oldu. Ne olmuş bu arkadaşlar? Neyse. Devam edelim. Şimdi kırmızı lazım ama kırmızı rengim de yok galiba. Nasıl bir kara kalemciyim ben ya. Kırmızı kalemim dedim işte en son. Şununla galiba şurasını renkli boyayacağım. Şununla da arkadaşlar galiba şu bulutu boyayacağım. Çok güzel oluyor. Veya bu bulutu da boyayacağım. Neyse. Ben boyayıp geleyim mi bunu ya? Ben bir boyayıp geleyim arkadaşlar. Çok zor olacak çünkü. Pembenin tükenmesi yetmiyor. Başka pembe var mı acaba bu renkte? Şunu buldum. Bir bu var. Bu da neon. Bunu bakın renk şöyle arkadaşlar. Bunun tükenmesi az. Şurada pembe hiç yok. Şimdi zamanı mıydı? Bununla mı boyayacağım? Bir bakayım rengine. Daha güzel bu arada. Devam edeyim ben. Aynısı gibi. Farklı bir boya oldu, kesinlikle anlaşılmıyor ve bu çok iyi. Linçleyebilirsiniz. Hala bunu mu boyuyorsunuz diyebilirsiniz. Evet boyuyorum. Ne olmuş yani? Zaten istediğiniz kadar linçleyin ama yorum açık olmayacağı için çok da linçleyebileceğinizi sanmıyorum. Öyle oldu. Şimdi bunu bu renkle şunu boyayacağım.